Merhaba çocuklar, size bir oyun göstereceğimi söylemiştim. Şimdi kura kutunuzu alıyorsunuz. Tabii içini doldurdunuz bütün heceleri, mümkünse yazdınız. Değil mi? Sonra içinden çekiyorsunuz. Ne yazıyor? Lim. Bekletiyoruz. Lim. Ne yapıyoruz sonra? Defterimize yazıyoruz. Lim. Tabii bakmıyoruz yazarken. Sonra yine çekiyoruz. Hemen alıyorum. Mal. Evet. Bunu da yazıyorum. Mal yazdım. Yine çekiyorum. Kek. Evet. Bunu da yazıyorum. Evet. 10 tane kadar biriktireceğiz. Ne çektim? Lek. Evet. Lek. Bunu da yazdım güzelce. Devam ediyorum. Om. Evet. Om yazıyorsunuz. 5 tane oldu benim. İle. İle. Evet. İle. Yine çektim. Mek. Mek. Mek yazdım. Hemen yine çekiyorum. Bakayım. İk. Evet. İk. Evet. 2, 4, 6, 8. Ona tamamlayacağım. Sonra oyunumuza devam edeceğiz. L, K. L, K. Yukarıya yazayım. L, K yazdım. Hemen yine çekiyorum. Şu renkliyi almak istiyorum ama yapışmış galiba. Evet. Bakayım ne varmış. K. K yazdım. Şimdi burada seslerimiz, sesli seslerimiz yani E sesimiz, A sesimiz, İ sesimiz, O sesimiz bizim yanımızda. Bunları her zaman kullanabileceğiz yani. Oyunumuz başlıyor. Kelime üretme oyunu. Şimdi ailenizde mutlaka birileri size eşlik edecektir. Eğlenceli bir oyun oynayacaksınız. Ne oynayacağız mesela? Ne yazabiliriz oynayacağız. Ne oluşturabiliriz? Kek, i koyarız. Keki.
Evet, iki kişi oynayacağımız için bölebiliriz defterimizi. İkinci kişi kelimesini buraya oluşturabilir. Mek, ik, mek, mek ne yazabilirim? Mek, mek, meke, meka, meka, kalek olmadı. Olabilecekleri düşüneceksiniz. Ka, mal, kalim, kalek. Evet. Kalek olmadı ama K olsaydı kelek olurdu. Çok güzel olurdu hem de. Ee, yine sesli harfleri kullanalım o zaman. Bulamadık çünkü K ile. A, K yazabilirim. A, K. Evet. Mal, mala, mala, evet, mala gibi bir sizden, bir karşı taraftan kelimeler kurmanızı isteyeceğim. Ve kafamız ne yapacak? Farklı kelimeler kurmak için seslerle oyun oynayacak. Om, o, omo, omo. Evet, evinizdeki deterjanın adı belki de. Bunları ne yapacaksınız? Yazacaksınız. En çok kelimeyi kim üretmişse o kazanmış olacak tabii ki. Görüşürüz çocuklarım.